Hastanelerimiz, ıı, ülkemle de çalıştık paylaşmaya, keseli ameliyatında doğuşu da. Yani bakın, kızımızla sohbet edeyim, ben artık ameliyatımı bitirmişim. Ve ıı, doğuşu da paylaştık, yani bakarsınız narahat olmayasınız, heyecanlanmayasınız. Her iki halde, her şey biz gözlem gelir, narahat olmuyor. Kızımız bak ağır, ağırı hissedemediysen, hiçbir ağırı hissedemedi, sohbet edeyim. Kardeşim, malını kulağa astık, kol bol. İyi, öz ameliyatımız da Gerçekten çekti Gel yok. Gelin ama indi. Necəsən baxalım? Tamam. Her zaman yaxşı so. olur.